Çay üzümü olarak adlandırdığımız tür Karadeniz bölgesinin bilhassa ormanlık alanlarında, Doğu Karadeniz'de başta olmak üzere ormanlık alanlarda yaygın olan bir tür. Vaccinium arctostaphylos. Ormancılar buna ayı üzümü diyorlar. Aslında Osmanlı döneminde bunun yapraklarından çay yapıldığı için biz buna çay üzümü adını verdik. Dolayısıyla bakın şu anda Ağustos'un sonundayız. 31 Ağustos ve çay üzümünde çiçeklenme başladı. Bu ne demektir? Bu dönemden sonra meyve tutacak ve olgunlaşacak. Tabii ki bölgede bu şartlarda olgunlaşması mümkün değil. Ancak örtü altına alınırsa bu meyveler olgunlaşabilir. Dolayısıyla bu türü biz genetik kaynak olarak kullanıp maviyemişle melezleme yaparak maviyemişin yıl içerisinde 2 hatta 3 kez ürün vermesini sağlamak üzere çalışmalarımız olacak.